Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere evde üzüm pekmezi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Pazardan öncelikle almış olduğumuz şöyle 2 kilo tane üzümümüz var. Bunun çürüğünü ve çöplerini temizleyip yıkayacağız öncelikle. Şöyle çürüğünü falan temizliyorum. Sağlam olanları da ayrı bir kaba alıyorum. Şöyle kenara ayrı bir kaba alacağım. Temizledikten sonra hepsini bol suda güzelce yıkayacağım. İlk aşama olarak temizleme ve yıkama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdilik biz deneme aşaması olarak evde de üzüm pekmezi yapılabilir göstermek amacıyla 2 kilo kadar bir üzüm aldık. Bundan deneyeceğiz. Sizler evinizde isterseniz daha fazla miktarda alıp deneyebilirsiniz. İlk aşama olarak siz de böyle az alıp denedikten sonra sonucu görüp beğendikten sonra daha fazla alıp sizler de evinizde üzüm pekmezinizi kaynatıp afiyetle yiyebilirsiniz. Evet. Çürüğünü temizini ayıralım ve yıkayalım. Üzümümüzü yıkadık. Çöpünü çürüğünü ayırdık. Şimdi şöyle tenceremin üzerine süzgecimi koydum. Şimdi bu üzümü elimle bastırarak suyunu çıkaracağım süzgeçten. Ezerek. Bu yani 2 kilo üzümden ne kadar çıkarsa ben size göstermek amaçlı yapacağım. Biliyorsunuz bunu bağdan toplayanlar fazla miktarda yaptıkları için ayaklarıyla büyük teknelerde çiğneyip de suyunu çıkartıyorlar. Fazla fazla yapıyorlar. Biz evde gösterme amaçlı bunu sizlere elimle ezerek göstereceğim. Altta süzülen suyunu kaynatıp pekmez yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bütün üzümlerimizi ezerek suyunu alacağız.
Bütün üzümlerimizi ezdik ve suyunu aldık. Çıkan üzüm suyumuzun bu posası şöyle tenceremizde de suyu, yarım tencere suyu çıktı. 2 kilo kadar üzümden. Şimdi bu posayı atıyoruz. Tenceremdeki suyu leğene alacağım. Çünkü suyumuzu bir katta ince süzgeçten süzeceğim. Şöyle içinde kalan posalarını da ince süzgeçten süzerek alacağım. Şöyle süt süzeyimi tenceremi yıkadım. Tencereme koyuyorum. Şöyle leğendeki suyumu süzdüreceğim şimdi. Üzüm suyumu. Görmüş olduğunuz gibi bayağı posası çıktı. Şöyle bir kaşık yardımıyla suyun süzülmesini sağlayacağım. İnce süzgeç olduğu için bu işlem biraz uzun sürebilir. Bu şekilde tekrar posa kalana kadar süzgeçten karıştırarak süzdüreceğim. Evet, ince süzgecimizden de süzdük. Yine bu kadar bir posamız çıktı ve suyumuz artık tamam. Şimdi bu posayı döktükten sonra üzüm suyumuzu ateşe alacağız ve kaynatıp pekmez haline gelene kadar kaynatacağız karıştırarak. Tenceremizi ocağın üstüne aldım. Altını da açıyorum. Altını büyük göze aldım ve açtım. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra sürekli karıştıracağız taşmaması için. Şimdilik kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, pekmez suyumuz kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra sürekli karıştırıyoruz ki taşmasın. Koyulaşıp pekmez kıvamını alıncaya kadar karıştıracağız. Ve evde sağlıklı üzüm pekmezimizi kendimiz yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi tencerede şöyle bir iz oluştu. İlk suyumuz oradaydı. Kaynaya kaynaya azaldı. Görüyorsunuz hemen hemen yarısına indi. Daha kıvamı olmadı tabi. Yine kıvam alıncaya kadar ara sıra böyle karıştırarak kaynatmaya devam ediyoruz. Pekmezimizin kıvamı oluncaya kadar. Evet, üzüm suyumuz artık iyice azaldı. Yavaş yavaş da kıvamı olmaya başladı ama bayağı bir Bekleyeceğiz daha kıvam alması için. Ocağın küçük gözünü aldım çünkü üzüm suyumuz az olduğu için büyük gözde yanar diye, dibine sarar diye küçük göze aldım. Küçük gözde kaynatıyorum. Siz de böyle az miktarda yapacaksanız bu şekilde yaparsınız. Kıvam alıncaya kadar tekrar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pekmezimiz olmaya başladı. Şimdi taşmaması için altını biraz kısıyorum ve sürekli karıştırıyorum. Kıvam almaya başladı. Bu şekilde sürekli karıştırıyoruz ki taşıp köpürmesin. Gördüğünüz gibi rengi de pekmez kıvamına döndü. Sürekli karıştırarak pekmezimizi kıvamını almasını bekliyoruz. Evet, artık pekmezimizin son aşamalarındayız. Sürekli böyle karıştırıp şöyle kıvam almış mı diye bakıyoruz. Bir 5 dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Şöyle kepçemde biraz bırakıyorum. Soğuttuktan sonra kıvamına bakacağım olmuş mu diye. Biraz soğusun. O arada da pekmezimiz kaynamaya devam etsin. Arkadaşlar kepçemdekini soğuttum ve baktım, görmüş olduğunuz gibi şöyle kıvamı olmuş. Şöyle parmağınızla şöyle yapışıyorsa parmağınız kıvamı olmuş demektir. Görüyorsunuz, zor ayrılıyor. Zaten kepçede de belli akarken. Çok fazla koyutmadan artık altını kapatıyorum. Şöyle bir kez daha karıştırıp altını kapattım. Şimdi köpüğü gidip hafif soğuyunca bir kaba boşaltacağım bunu. Ve üzüm pekmezimiz artık hazır hale gelmiş olacak.
Şöyle bir köpüğü gidip kendine gelsin, kabımıza alacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi pekmezimiz tam da kıvamında oldu. Ne çok koyu ne çok sulu. Evet. Şimdi bunu bir kaseye alıyorum. Soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Ben size evde nasıl pekmez yapılabileceğini gösterdim arkadaşlar. Siz daha fazla da alabilirsiniz malzemeyi, üzümünüzü ve daha fazla pekmez elde edebilirsiniz. Ben size sadece evde de olabileceğini gösterdim. Tercih sizin. Marketlerden almış olduğunuzun içinde katkı maddesi olabilir. Evde doğal, içerisine hiçbir şey katmadan sadece üzümün suyundan elde etmiş olduğumuz doğal pekmezimiz hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Pekmezimizi kasemize aldık. Evet, bu kıvamı elde etmek için toplamda 1 saat kaynattım arkadaşlar pekmezimizi. Önce yüksek ateşte, daha sonra azaldıkça dibine sarmaması ve yanmaması için kısık ateşte kaynattım. Ocağın küçük gözüne aldım. Bu şekilde 1 saatte bu kıvamı elde ettik. 9.30'da koymuştum. Şu anda saat 10.30. Denerseniz siz de tabii farklılık gösterebilir. Kıvamını siz istediğiniz kıvamda elde ettiğinizde daha erken de kaynatabilirsiniz. Daha geç de sürebilir vakit olarak. Ben tam olarak 1 saatte pekmezimi kaynattım ve görmüş olduğunuz gibi kaseye aldım. Bu şekilde pekmezimiz şöyle yarım kase pekmezimiz çıktı. Şimdiden herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımızı ve tariflerimizi denerseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.